İsmail Hakkı Aydın Hoca nasıl olur da evrimden bahseder? Peki İsmail Hakkı Aydın Hoca evrimi ne olarak tanımlıyor? Darwin'i nasıl yorumluyor? Evrim Darwin'in evrim teorisi mi? İsmail Hakkı Aydın Hoca'nın bahsettiği evrim teorisi. Peki Darwin diyor ki İsmail Hakkı Aydın Hoca, Darwin Kur'an-ı Kerim'i okudu. Darwin Kur'an-ı Kerim'i okudu diyor. Peki neye dayanarak hocam bunu söylüyor? Çok önemli konularla başlıyoruz. Ufkumuzu açıyoruz demiş bir izleyicimiz. Gerçekten hocam geçen gece benim ufkumu açtı. Tam bir tutulma yaşadım. Şimdi bu önemli görüşlerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hocam, evrim teorisine sizin bakışınızla başlayalım isterseniz. Ya da uygun görürseniz neden Darwin'in Kur'an-ı Kerim okuduğunu söylüyorsunuz, iddia ediyorsunuz ve dolayısıyla bildiğimiz evrim teorisi Darwin'in evrim teorisine karşı mısınız? Bize şöyle bir girizgah yapar mısınız?
Teşekkür ederim. Bütün izleyicilerimizin de bayramını tebrik ediyorum.
Ben teşekkür
Başta siz olmak üzere.
ederim.
Davetinize teşekkür ediyorum. Aslında evrim teorisi biliyorsunuz Darwin'e ait değildir. Lamarck'ın teorisidir. Yani Lamarck 1740'lı yıllarda doğuyor ve 1820'li yıllarda, yani Darwin'in doğumundan, Darwin 1809'da doğduğuna göre aşağı yukarı 10-15 sene sonra da vefat ediyor. Şimdi neden Kur'an'ı okudu diyorum. Şimdi 1600'lü yıllara kadar Batı'da bir karanlık çağ vardır. Bir kilisenin, Engizisyon'un baskısı vardır. Ve o döneme kadar zaten bugün yaşadığımız pandeminin birçok örnekleri yaşandı dünyada. Yani kediler şeytandır, şeytan ruhu taşırlar. Onun için kediler öldürülmelidir fetvasını veren kilise, bu fetvanın sonucunda farelerin etrafı basması ve vebanın bir salgın halinde insanları öldürmesini unutmadık. Şimdi 1600'lü yıllarda işte Bruno'yu biliyorsunuz tam 1600'lü yılda 1600'ün yılda yaktık ve Bruno'yu yakmamızın sebebi de dünya merkezli sistemin aksini iddia ettiğinden dolayıydı. Halbuki daha önce zaten bununla ilgili görüşler vardı. Biliyorsunuz milattan önce Birçok bilim insanları bu konuda görüş beyan etmişlerdi. Ama milattan sonra 300'lü yıllarda Hypatia'nın görüşü olan, yani güneş merkezli görüş, yani hepsi güneşin etrafında döndüğü ve daha sonra bunu Bruno seslendirdiği, dillendirdiği için Galileo Galilei'nin, işte Bacon, Descartes, Galilei, Newton bu çizginin başladığı, aydınlanmanın başladığı çağda o insanlara baktığımız zaman da, düşüncelerine baktığımız zaman da Kur'ani bir çizgi görüyoruz. Yani Kur'ani çizgi derken Kur'an'daki görüşleri savunduklarını görüyoruz. Yine geçenki bir programda yine zannediyorum size söylemiştim. Yani mesela Immanuel Kant'ın doktora tezinin yazdığını söylemiştim.
Hı hı.
Ben Spinoza'nın da Kur'an'ı okuduğunu, Newton'un da okuduğunu inanıyorum. Zaten Newton biliyorsunuz ilahiyatçıdır aynı zamanda. Şimdi bu çerçeveden baktığımız zaman da bunların okumaması mümkün değil.
Tabii neden ilahiyatçı olduğunu da söyleyelim isterseniz Sayın Hocam.
Evet, şimdi hatta geleceğim, müsaade ederseniz bu insicamı yapalım isterseniz.
Peki hocam.
Mesela 1400-1500'lü yıllarda Can Haşı, ki o da bir ilahiyat profesörüydü, Prag Üniversitesi'nin rektörüydü. Kilisenin sözlerine karşı çıktığı için, fetvalarına karşı çıktığı için onu da yaktık biliyorsunuz. Yani Konstanz'da, bugün Lindau yakınlarında, Konstanz Gölü'nün kenarında kitaplarla birlikte yaktık. Şimdi bu nedenle zaten ilahiyatta bütün dinler aşağı yukarı okutuluyordu.
Hı hı.
Bu çerçeveden baktığımız zaman da Newton'a geldiğimizde ki Newton 1809 yılında doğuyor. Aslında kendisi lise mezunudur. Üniversite okumamıştır. Önce babası meşhur bir doktordur, zengin bir doktordur Londra'da. Ve tıp fakültesine girer, doktor olmasını ister Darwin'in. Fakat fakülteye girer, okuyamaz. Bir görüşe göre atılır, bir görüşe göre kendisi terk eder. Sonra ilahiyata başlar. İlahiyat tahsiline başlar Darwin. Yine orayı da başaramaz. Oradan da ayrılmak durumunda kalır ve biliyorsunuz meşhur o 5 yıllık bir gemi seyahatine çıkar. Ve birazcık aylak olarak da telakki edilir çevresi tarafından. Dönüp geldikten sonra babası der ki, ya bundan adam olmaz, bunu evlendirelim, zengin bir kız bulalım da bunu evlendirelim der. Ve teyzesinin kızı çok zengin bir malikanede yaşıyor ve teyzesinin kızıyla bunu evlendirir.
Bu arada 5 yıl dolaşıyor değil mi hocam? Yani öyle bir kısa bir tur falan değil.
Evet.
5 yılını.
Hayır, bu gemiyle beraber uzun bir seyahat yapıyor tabii.
Evet.
Ve Çok enteresan, tabii bu türlerin gelişimini yazdığı zaman da hatta bu biraz da kiliseye karşı bir tavır aldı. Politik bir durum söz konusudur. Orada 428. sayfasında, yani bu kitabının yazmış olduğu kitabın 428. sayfasının orijinalinde diyor ki işte şu canlı şundan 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 diyor türemiştir. Fakat ilk canlıya diyor Allah can vermiştir diyor. 428. sayfada bunu Darwin yazıyor. İsteyenler açıp bakabilirler. 428. sayfada Darwin creature diye tabirini kullanıyor. Yani ilk yaratıcı diyor. Creature onlara diyor can verdi diyor. İlk hücreye. Şimdi bu girişten sonra evrim nedir? Aslında evrim hayatın içinde her aşamasında var. Hepimiz evrimi yaşıyoruz. Bugün bakın bu Covid-19 pandemisi, korona pandemisi içerisinde dünya kırılıyor. Yani dünyanın işte online eğitime geçtik. Bir sürü alışkanlıklarımızı terk etmek durumunda kaldık. Toplam bütün dünyadaki 1,5-2 gram kadar ağırlığı olan bu koronavirüsü bütün insanlığı hapsetti, istediğini yaptırdı. Bunu yaptıran nedir? Bu virüs SARS ve MERS virüsünün farklı bir varyasyonudur. Nedir bu? İşte mutasyon. Mutasyon nedir? İşte evrim. Evrim dediğimiz şey mutasyondur. Yani evrim değişik bir şekle evrilme. Buna biz mutasyon diyoruz bugünkü tıbbi tabirle, bilimsel tabirle mutasyon. İşte diyoruz ki mutasyona uğradı.
Sizin evrimden kastınız özetle, ama şu anda bunun ayrıntısını konuşacağız da bu mutasyon da bir evrimdir diyorsunuz, örnek olarak diyorsunuz.
Tabii ki evrimdir sonuçta, budur evrim. Yani değişim. Şimdi bakın hayat, kainat, evren bir evrim içerisindedir. Bir mutasyon içerisindedir. Bu mutasyon hem frekans açısından hem biyolojik açısından hem fizik hem de matematik açısından da bu evrim devam etmektedir ve edecektir de. Bunu ilk olarak İbn Miskeveyh de bundan bahseder. Hatta biraz daha yakına gelirsek Erzurumlu İbrahim Hakkı, Erzurumlu Hasan Kaleli. Evet, evet ben göndermiştim değil mi size onu?
Ters bakıyor. Evet ama ters görünüyor.
Olsun.
Ama ispat 458. kaçtı? 428.
408.
sayfa olduğu dahi görünüyor.
Tamam, doğru söylemişim yani o zaman.
Estağfurullah.
İsmail Hakkı kendine dikkat et. Eğri büğrü söyleme, seni sıkaya çeken bir Beyza Hakan gelir.
<laughs> Estağfurullah hocam.
Biliyorsunuz bu Yunus Emre, onu da bu arada anlatalım. Yunus Emre çok şiir yazmış.
Tamam.
Sonra işte bir rivayete göre bir müddet sonra, öldükten sonra Molla Kasım diye birisi gelir. Molla bir adam, Molla Kasım. Oturur bir nehrin kenarında, alır bu şiirleri okumaya. Başlar bir tane okur, ya bu böyle saçma sapan şey olur mu der. Yırtar, atar. Yırtar, atar, böyle aşağı yukarı 3000'e yakın şiirini yırtar, atar Yunus'un. Derken bir sayfayı çevirir ki orada şöyle yazar Yunus. Miskin Yunus, bu sözleri eğri büğrü söyleme, seni sıkaya çeken bir Molla Kasım gelir. Şimdi adam kendi ismini görünce irkiliyor birden tabii. Ondan sonrakileri yırtmıyor. Yani bize ulaşan rivayet odur ki bize ulaşan Yunus'un şiirleri bu Molla Kasım'ın ismini gördüğü sayfasından sonraki şiirlerdir.
Hı hı.
Şimdi ben de diyorum ki İsmail Hakkı bu şiirleri, bu sözleri eğri büğrü söyleme, seni sıkaya çeken bir Beyza Hakan gelir.
<laughs> Estağfurullah. Ben o bilgiyi paylaşmak istedim izleyicilerimizle. Oradaki o kırmızı olarak boyanması da, yani kırmızı olarak belirlenmesi de sizin altını çizdiğiniz için öyle.
Evet. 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 Şimdi,
Yani Allah yarattı vurgusunu yaptığı cümle.
evet. Creature diye kullanıyor kelime. Creature diyor. Şimdi hayatın İbrahim Hakkı Hazretleri'nden bahsediyordum zaten.
Buyurun.
Marifetnamesinde aklı evvelden insanı kamile gelinceye kadar, yani ilk akıldan olgun insan, insanı kamil ki biz bunu Kant'ta da görüyoruz. Bizim bugün sofistike men, entelektüel men diye kullandığımız yani olgun insan, yetişkin insan, insanı kamil ki bunu aynı
İnsanı kamili Kant'ta nasıl görüyoruz hocam? Anlamadım.
Kant da insanı kamilden bahseder biliyorsunuz. Doğuda Muhammed İkbal'dir onun temsilcisi, Batı'da da Kant'tır. Kant'ın felsefesinde söz konusudur bu. Şimdi aynı şekilde İbrahim Hakkı Hazretleri bunu aklı evvelden insanı kamile gelinceye kadar geçirdiği evreleri anlatır. Şimdi bu her bir geçiş merhalesi bir evrimdir. Bir mutasyondur. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Biz isterseniz bilim olarak bakalım.
Tamam.
Önce bilimden bakalım ki bilimde ne olmuş? Şimdi tabii ki biliyorsunuz 70'li yılların başlarında Nobel Fizik Ödülü verilen insan yaptığı çalışma Big Bang, yani ilk patlama teorisine verilmişti. Şimdi bunu herkes biliyor. Neydi bu? İşte kütle bir bütündü, yekpareydi. Arz ve sema bir yekpareydi ve bir patlama oldu. Ve bu patlamanın sonunda Big Bang teorisi ortaya çıkıyor. Ve bu teoriye göre ne ortaya çıkıyor?
Hı hı.
İlk olarak hidrojen ve oksijen. Bu anlattıklarım tamamen bilimsel. Yani bunun ilimle şeysi yok.
Kesin.
Ne oldu? Hidrojen, oksijen ve karbon ortaya çıktı. Şimdi ilk bilim, yani inorganik evrenden organik evrene nasıl geçtik? Bugün biyolojik olarak bütün biyoloji okuyan arkadaşlarımız Fizik, kimya, matematik okuyanlar bunu bilirler, böyle okurlar. Şimdi ne oluyor burada? Karbon var, hidrojen var ve oksijen var. İlk Big Bang'den. Daha sonra tabii helyumlar falan gelişiyor ama ilk oluşan hidrojen, oksijen ve karbon. Şimdi hidrojen ve oksijen birleşince herkesin bildiği gibi biliyorsunuz H2O dediğimiz su molekülü ortaya çıkıyor. Oradan özellikle moleküller, proteinler ve onlardan da DNA meydana geliyor. Bu tamamen inorganik hayattan organik hayata geçişin evresidir bu. Ve DNA'dan biliyorsunuz ilk tek hücreli canlı ortaya çıkıyor. Ve o hücreden bütün hayat neşvünema ediyor. Yani o tek hücre, o bir dişi bir hücre, o prodüktif dediğimiz veya stem cell dediğimiz, yani stem cell dediğimiz kök hücredir. Bilimsel olarak onun adı stem cell olarak kullanıyoruz. Hatta eskiden biz sadece kemik iliğinden elde edildiğini biliyorduk. Fakat daha sonra gördük ki, yaptığımız çalışmalarda gördük ki her dokunun bir stem cell'i vardır. Yani her dokunun, her organın kendine ait bir kök hücresi vardır. Şimdi böyle olunca o ilk yaratılan hücre neden yaratılmıştı? Sudan yaratıldı, hidrojen ve oksijenden. Daha sonra neden karbon yaratıldı? Bakın karbon çok önemli bir element. Çünkü biz şimdi 3,5 milyar yıllık bir geçmişi olan hayattan bahsediyoruz. Peki şimdi bakıyorsun ki işte bir yerde bir kafatası bulundu.
Evet.
Diyoruz ki bu işte faraza 10 bin yıllıktır diyoruz. 2 bin yıllıktır, 5 bin yıllıktır diyoruz veya bir fosil bulduk. Oradan peki bunu nasıl tespit ediyoruz? İşte karbon testi. Herkes bilir.
Evet.
Karbon testi nedir? Şimdi her elementin bir yarılanma, daha doğrusu karbonun bir yarılanma ömrü vardır. Yani diyelim ki bir bardağa bir şeker attığınız zaman da belli bir sürede erir o şeker. Karbonun da böyle bir yarılanma ömrü vardır. Normalde o yarılanma, yani karbon o maddedeki o bulduğumuz fosil kemik her neyse o maddedeki karbon miktarını ölçmekle birlikte onun yarılanma ömrüyle birlikte o kemiğin, o fosilin, o iskeletin ne kadar bir süreye ait olduğunu tespit ediyoruz. Onun için karbon önemli bir element. Şimdi bu o tek hücreden, yani o bütün ana kök hücre dediğimiz o hücreden bütün hayatın neşvinema bulduğunu ve buradan türediğini ve zaten yani Lamarck'ın ifade ettiği şekilde ortaya çıktığını bugün bilim bu şekilde kabul ediyor. Peki şimdi neden diyorum ki bunlar Kur'an-ı Kerim'i okudu? Zaten mesela Huygens'a bakıyoruz, Spinoza'ya bakıyoruz, yani Leibniz'e bakıyoruz. Bunlar bakıyorum Kur'ani kavramları kullanmışlar bunlar. Hatta mesela milattan önce
Mesela.
600'lü yıllara gidelim. Milattan önce 600'lü yıllara gidelim. Anaxagoras diye bir filozof var. Bir adam var. Anaxagoras. Anaxagoras aslında bizim vatandaşımız. Yani bu Urlalı'dır. İzmir Urlalı'dır Anaxagoras. Milattan önce 600'lü yıllar. O der ki evren bizatihi Tanrı'nın kendisidir der. Milattan önce 600'lü yıllar. Bir başka görüşü de yine Anaxagoras'un der ki yaratılan her şeyde Tanrı'dan bir iz vardır. Bu size neyi hatırlatıyor? Bakın İslami açıdan baktığımız zaman da şimdi diyebilir arkadaşlar ki ya Kur'an-ı Kerim işte 500-600'lü yıllarda peygambere geldi. Milattan önceden bahsediyorsunuz. Fakat şunu unutmayın ki insanlığın yani İslam aslında tek dindir. Yani Hazreti Adem'e gelen de İslam'dır. Niçin diyoruz Sokrat'ın peygamber olma ihtimali var.
Evet.
Aristo'nun, Eflatun'un peygamber olma ihtimali var. Büyük İskender'in yani yaptığı işlere bakıyoruz, yazdıklarına bakıyoruz, politikalarına bakıyoruz, ilkelerine bakıyoruz. Diyoruz ki tevhid inancı taşıdığı için peygamber olabilir diyoruz. Şimdi Anaxagoras'un da ben aynı kanaatte peygamber olma ihtimali var ve diyor ki yaratılan her şeyde Tanrı'dan bir iz vardır. Bakın müthiş olabilir tabii ki.
Peygamber olabilir mi diyorsunuz?
Çünkü
Hocam demiş ki gözlemlediğimiz oluşmayla yok olma bu ana maddelerin birleşmesi ve dağılmasıdır. Yoksa ne bir şeyin oluşması ne de yok olması söz konusu olamayacaktır demiş.
doğru. Doğru. Bir başka boyuta geçiyoruz zaten. Ölüm yok.
Onu kastetmiş değil mi?
Evet bakın zaten Peygamberimizin bir hadisi vardır. İnsanlar uykudadır, ölünce uyanacaklardır. Dünya bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Gölgeler alemidir. Eflatun demiyor mu Aristo'nun yazdığı İdeler Aleminde, Cumhuriyet ve Devlet adlı eserlerinde demiyor mu ki bir mağara hikayesi vardır meşhur. Yani biz burada gölgeler alemini yaşıyoruz. Ölünce başka bir boyuta. Zaten bugün kuantum fiziğinde biyolojik olarak ölüm moleküler seviyede bir başka boyuta geçmektir diyor. Yani bugün kuantum fiziğinin temelinde ölüm bu şekilde ifade edilir. Neyse konuyu dağıtmayalım isterseniz. Şimdi o açıdan baktığımız zaman da Hallacı Mansur bizim aklımıza geliyor. Bakın yani Hallacı Mansur ne dedi?
Ne demiş?
Enel Hak demişti bakın.
Evet.
Enel ve 922 yılında onu idam ettik. Değil mi? İdam ettik. Hallacı Mansur. Aynı zamanda Hallacı Mansur'un görüşünü Spinoza sürdürmüştür. Bakın Spinoza'nın görüşü Hallaç'la beraber uyum sağlamaktadır. Hallac'ın görüşü de Anaxagoras'la uyum sağlamakta. Şimdi yaratılan kainatın bizatihi kendisi Tanrı'dır kavramı panteizmin temelini atmıştır Anaxagoras milattan önce 600 yıllarda.
Yaratılan her şeyde Tanrı'dan bir iz vardır ki ben de aynı kanaatteyim. Tanrı'dan, Allah'tan, yaratandan bir iz vardır. Bu panenteizmin temelini atmıştır ki gelelim 1670'li yılına ki Huygens'ın talebesi var. Leibniz diye bir adam. Bir Alman.
Hı.
Leibniz diyor ki monadlar teorisini geliştirdi. Bakın Leibniz aslında bu integral ve türevi biliyorsunuz bulan adam Leibniz. Ki her ne kadar Newton'la beraber tartıştılar, işte sonra mahkemeye düştüler. Newton birazcık işte bildiğiniz bazı mahfillerin adamı olduğundan, daha doğrusu ikisi aynı mahfilin adamı ama derecesi daha yüksek olduğundan dolayı ve Newton biliyorsunuz İngiliz, Leibniz Alman olduğundan dolayı mahkemede hiç Leibniz'i dinlemeden Newton'u haklı buldular ama esas bu integral ve türevin şeysi, mucidi Leibniz'dir. Ve Leibniz monadlar teorisini geliştirdi. Nedir monadlar teorisi?
Ne diyor?
Yaratılan her şeyde Tanrı'dan bir iz vardır. Bakın milattan önce 600'lü yıllar, milattan sonra 1670'li yıllar. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman da
Spinoza da 17. yüzyılda değil mi? O da panteist görüşü savunmuyor.
kim?
Spinoza az önce söylediniz ya.
Hayır, Spinoza 1642'de 1632'de doğuyor. Yani Descartes'un, hayır, aynı dönem bunlar zaten.
17. yüzyıl.
Yani şöyle söyleyeyim, Spinoza Descartes'in talebesidir.
Hayır, o da var olan her şey Tanrı içinde vardır ve Tanrı olmaksızın hiçbir şey ne var olabilir ne de kavranabilir bir felsefe.
Evet, evet. Yani onun için söylüyorum, Hallacı Mansur'un bir yerde şeysini, felsefesini yürütüyor. O bakımdan söylüyorum ki bunlar Kur'an'ı okumuşlardır, Mevlana'yı okumuşlardır, Enel Hak kavramını okumuşlardır diye söylüyorum. Şimdi bunlar bizim felsefi açıdan baktığımız zaman da işte biyolojik olarak, fizik olarak, matematik olarak, kuantum fiziği olarak baktığımız zaman da böyle. Peki dönelim Kur'an'a bakalım. Kur'an ne diyor bu konuda? Yani isterseniz Kur'an'a geçmeden birazcık daha şu evrim konusunda birazcık daha bilimsel
Ne diyor? Evet, sizden evrimi duymak çok ilginç geldi izleyicilerimize.
olarak. Şimdi bakın birazcık daha üzerinde durmak istiyorum. Şimdi biz hem psikolojik hem sosyolojik hem de anatomik evrim içerisindeyiz.
Lütfen.
Şimdi düşün ki köyde çalışan bir insanın el yapısıyla, kemik yapısıyla masa başında çalışan bir insanın kemik yapısı farklı oluyor. Çünkü hipertrofi gelişiyor mesela. Bu da bir evrimdir aslında. Ona göre kaslar daha fazla güçlü olur, adaleler daha güçlü olur, kemikler daha kalın olur, ayak tabanındaki dayanıklılık, cildin, derinin dayanıklılığı daha farklı olur. Bu da bir basit bir evrimdir. Yani hayat bir evrim içerisinde. Bilgisel o bilim olarak da evrim içerisinde. Beynimiz evrim içerisinde. Beyin gelişiyor. Toplum gelişiyor.
Yani evriliyor muyuz biz?
Evet, yani gelişiyoruz. Peki, şimdi dönelim Kur'an-ı Kerim'e. Tabii eğer yine şey yaparsanız, irdelerseniz devam ederim. Ama
Gelişiyor muyuz? Yani daha mı donanımlı hale geliyoruz? Tabii o da dikkat çekici. Hani
daha şöyle söyleyeyim, belki
Darwin'e göre, yani Darwin'in teorisine göre serçe parmağımız artık neden küçük? Çünkü kullanmadığımız için. Yani fiziki ve beyin olarak biz gelişiyor muyuz? İleri yönde mi evriliyoruz?
şimdi aslında var olan fonksiyonlarını kullandığı oranda evrimleşir. Öyle diyelim. Yani bizde benim inancıma göre Allahu Teala herkese bir beyin vermiştir, bir kabiliyet vermiştir. Onu kullanmak kendi elindedir. Kullanmazsan dumura uğrar. Şimdi ben beyin cerrahıyım. Yani 50 yıldır tıbbın içerisindeyim.
Evet.
50-40 küsür yıldır 10 binlerce beyin ameliyatı yaptım. Milyonlarca hasta baktım. 10 binlerce beyni.
Hala uluslararası seminerlerde online söyleşilere katılıyorsunuz hocam.
Evet.
Online öğrenci var.
Evet.
Bizzat tanıklık ettiğim için biliyorum.
Sağ olun. Şimdi on binlerce beyne dokundum. Elimle dokundum. Şimdi bu arada ben biraz megalomanım, onu da söyleyeyim. Çünkü beyin cerrahı megaloman olmak durumundadır. Şöyle ifade edeyim. Şimdi düşünün ki genlerle çalışan...
Tanrı kompleksini konuşmuştuk hocam.
Efendim?
Doktorların Tanrı kompleksini konuşmuştuk.
Evet, yani o ama evet doğru. Ambrose Pare'nin lafını 1500'lü yıllarda konuşmuştuk, doğru. Şimdi şöyle bakın, genetikçiler mesela genlerle ilgilenirler. İşte bizi biz yapan genlerimizdir derler. Şu kadar genimiz vardır. İşte adenin, guanin, sitozin, timinden oluşur falan derler ama hiçbir genetikçi bir gene eliyle dokunamaz. Şimdi astrofizikçiler, değil mi? Ne yapar?
Evet.
İşte galaksileri incelerler. İşte şu kadar bilmem gezegen vardır. Şöyle döner, böyle döner. Venüs böyledir, Merkür böyledir, şu şöyledir, bu böyledir. Ama hiçbir tanesi bir gezegene dokunamaz.
Ama
Bir atom mesela, atom mühendisleri atomdan bahseder, elektrondan bahseder, protondan bahseder, kuarklardan bahseder, leptonlardan bahseder, ondan bozondan bahseder ama hiçbir tanesi onlara dokunamaz. Ama biz o evreni, kainatı evirip çeviren beyne dokunuyoruz. Onun için müsaade edin de birazcık o kadar kendimizi beğenmiş olalım. Bu bir espri oldu.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ne demek?
Şimdi yani bizim bakıyoruz ki beynini kullanmayan insanlarda yaş ilerleyince atrofi dediğimiz bunama oluyor.
Hakkınızdır.
Alzheimer oluyor. Yani şimdi bakın dünyada Japonlarda, kompozitörlerde, bestekarlarda, şairlerde, muharrirlerde ve hafızlarda daha az gözükür bunama, Alzheimer.
Hı.
Niye? Devamlı okuyor ve beyindeki kapılar devamlı çalışıyor. Yani kapılar var sende. Sen çalıştırırsan paslanmaz. Ama bakıyoruz ki beynini kullanmayanlarda, okumayanlarda Alzheimer ve bunama, hatta ve hatta katarak daha fazla oluyor. Şimdi Allahu Teala adaletsiz midir? Hayır. O imkanı bize verdi, kullanmak bizim elimizde. Şimdi siz şimdi yarın Allahu Teala'ya diyebilir misiniz ki şunda oldu da bende niye olmadı veya ben bu hastalığa duçar oldum da diğeri niye olmadı? Sen de eğer niye Japonlarda az oluyor? Çünkü Japonların 33 bin karakterli alfabesi var. Her bir harf için ayrı bir sinaps oluşsa o kadar farklı sinaps ortaya çıkıyor. Yani tembellik hastalığıdır bir anlamda.
Ama onu yazıyorlar mı o harfleri hocam? Artık onlar da teknoloji kullanıyor yani.
Evet, evet.
Ama dedi. Hı.
Zaten Japonlar tam bütün harfleri öğrenmeye aşağı yukarı ortaokul seviyesine kadar.
Alamadım soru. Hı.
Çünkü 3 tip alfabe vardır onlarda. 3 tip alfabe vardır. 30-33 bin karakterlidir. Neyse oraya girmeyelim. Çünkü konu dağılmasın. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman da beynini kullanmayanın beyninde atrofi oluşur. Yani beyin yaşlanması ortaya çıkar. Adam 50 yaşındadır ama 70 yaşında, 80 yaşındaki bir beyin ortaya çıkar. Veya Alzheimer. Yani okuyor, hafızlar mesela devamlı eğer hafız okuyorsa Kur'an-ı Kerim'i, devamlı okuyorsa tabii kıraat edip geçmek, tilavet edip geçmek değil de gerçekten okuyan insanlarda daha az gözüküyor. Niye? O fonksiyonu kullanacak. Onun için diyorum ki yarın Allahu Teala bu insanlara ilk soracağı soru neden beyninizi kullanmadınız? Neden elinizdeki bu imkanları kullanmadınızdır? Şimdi eğer siz o aleti kullanmazsanız paslanır. Paslanınca sen artık ondan bir hak talep edemezsin. Onun için bizim fonksiyonlarımızı da geliştirebiliriz. Mesela bakıyorsun ki eğer beynimizin fonksiyonlarını biz şu anda kullanmıyoruz diyoruz ya, işte %2'sini falan kullanıyoruz. Doğru değil aslında. Hiç kullanmıyoruz. Kullandığımız tamamen bir yerde geleneksel, konvansiyonel, atadan babadan almış olduğumuz gazla kullanıyoruz. Yoksa beyni tamamen, beynimizin tüm fonksiyonlarını kullanabilirsek insanın düşündüğünü, hayal ettiğini yapmaması mümkün değil.